Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncaklarımı göstereceğim size. Bu arada böyle minik ilk olarak böyle öğretmen oyuncağım var. Bunu böyle koyacağım. Ve sonra olarak böyle bir kız oyuncağım var. Bunu çok sonra böyle bir tane de dalgıç kızım var. Bir tane şey var. Bunun oyunu vardı ama oyununu bilmiyorum. Böyle bir Yunus var. Bunun tatravalisi de var. Böyle. Gördüğünüz gibi böyle bir tatlı. Arkadaşlar. Bu arada çok yakında miniş videolarım gelecek. Yani bekleyin. Böyle bir tane şey var. Bu da çok tatlı. Böyle. Bu da çok tatlı. Böyle bir boya kalemi. Bu da çok tatlı. Böyle bir tane şey. Böyle çok tatlı. Böyle oyuncaklarım var. Bunlar hepsi sağlam için. Zaten çocukları bir tarafa ayıracağım. Sonra dönüp ve arabam var. Bunu da bu tarafa ayıracağım. Böyle şeyim var. Topum. Bunu da böyle anahtar var. Bu da böyle. Arkadaşlar şunun arkası çıktığı için bunu bu tarafa alacağım. Nasıl takıldı mı? Ee, bunun arkası çıktığı için. Aa arkadaşlar bakın ben yeni bir özellik keşfettim. Bu böyle gidebiliyormuş. Bu arada ben, onu, ben hiç böyle gidebilmedi. Bunun normal arkasının bozulması önemli değil demiş. Yani böyle bir tane oyuncağımız var. Bu da çok sağlam. Bunun altı olmadığı için sağlam değil bu. Bu, bu da sağlam bir oyuncak. Bu da çok güzel sağlam bir. Bu da sağlam bir oyuncak. Bu da ne? Arkadaşlar ben şunu bir yapayım. Arkadaşlar bakın şöyle yaptığımda göstereyim. Böyle, böyle bir tane oyuncağım var gördüğünüz gibi. Böyle bir tane de bilmiyorum ama sağlam da. Böyle bir ördekçik var. Bu da çok. Böyle bir şey var. Bu da çok sağlam. Böyle bir balığımız var. Bu da çok güzel sağlam şey. Bu da sağlam bir şey oldu. Da. Arkadaşlar çok yakında miniş videolarım gelecek. Görüşürüz.